Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Başkasının Adına Utandım'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sosyal medyadaki cringe insanlara biraz ara vermek istiyorum diyorum arkadaşlar ama maalesef beceremiyorum. Galiba bağımlılığımız var. Bağımlıyız abi, bırakamıyoruz yani. Bunları izledikçe 2020 senesine gidiyorum yani. Peki siz nereye gidiyorsunuz? Annem sarhoş oldu, beni hatırlamıyor. Nasıl yani?
Anne. Ay senin kimsin sen? Ne? Hatırlamıyorum seni.
Ya.
Hatırlamıyorum hiç kimseyi. Kafan iyi senin? Evet.
Açık konuşayım, buna bir yorum yapasım gelmedi. Bu nedir? Oo. Talihsiz kaza arkadaşlar, talihsiz kaza.
Bro, bro, bro.
Bu nedir? Lamine Yamal'ı koruyun. Ne izliyoruz abi biz? Yer elmasına bak sen, şaka da yapabiliyormuş. Evet arkadaşlar, anlamadıysanız çok iyi. Ben anladım çünkü. Keşke anlamasaydım yani. Bazı şeyleri anlamamamız gerekiyor. Ne oluyor lan?
Ya bu gece gel ya.
Tarikata yeni katılmış galiba. Yolda görsem elime sopa alırım ama. Toplumun ahlakı bozuluyor. Sonra benim hakkımda tweet atıyorlar. Görkem Karaaslan çocuklarımızı zehirliyor diye. Anneyle sevgilinin arası nasıl, anlaşabiliyorlar mı?
Bu kalbim aynı yerde atmıyor senden önce.
Hayır, görüntüler anormal.
Gün doğdu.
Ekran sıra bir daha.
Hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık.
Ya Allah'ın kulu da demiyor mu gebereceğiz bu tavanın hali ne diye. Hala TikTok çekiyorsunuz ama. Gün doğdu. Bir ay sonra astım, bronşit, alerjik rinit, öksürük, nefes darlığı garantili ev. Yani sağlık açısından zararlı. Ben o yüzden söylüyorum, yanlış anlaşılma olmasın. Ya ben kızlara pembe saç, kızıl saç ben yakıştıramıyorum ya.
Papatyalar verdim.
Bana yani çekici gelmiyor niyeyse.
Sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok şeker.
Oğlum kızın bütün suratındaki sivilceler gitti lan. Sivilcem olsa ben de makyaj yaparım. <laughs> Ama arkadaşlar bol içeriksiz de bunun ardından gelebilirsiniz. Oo, en sevdiğim çiçek atma merasimi arkadaşlar. Hiç oralara katılmam, sadece dışarıdan izlerim. Evet. Teyze ne yapıyorsun? Hadi. Atacak bugün inşallah. Aa, hiç oldu mu ya? Biraz böyle arkaya doğru fırlatman gerekiyordu. Teyze senin neyine bu çiçek? After party dedin. Evet, bir de böyle bir şeyler çıkmış arkadaşlar. Bundan bir 10 sene önce yoktu galiba. Artık düğünlerden sonra after party oluyor. Yapılır mı yapılmaz bir kişiye göre değişti. Aynen after party. Lan.
Vallahi dert oldum
Gelini İrfan Can Eğribayat sandım Allah.
ben sana, ruhum hasta kal yanımda.
Ne kadar mutlu bir çift ya. Bize de tebrik etmek düşer.
Ne oluyor lan? Giyinebildiğinden kabul bile kurumsal aykırı karşılanıyordur. So sad, so sad. Bu arada değil bence ya. Neresi açık bunun amına? Maşallah elinden hiçbir iş gelmiyor. Ciddi mi bu ya? Çay dolduruyorsun alt tarafa. Evet, düğün özel harekat. Dö. Ulan nöbet tutacak asker bulamıyoruz a**ım. Hepsi düğünde ya. Komando.
Askerimize bir alkış.
<laughs> Bir de tekmil veriyorlar ya. Bu ne?
Yerli eleştiri siz
Yerli Lady Gaga. Şunu yapıyorlar ya, ben hiç beceremiyorum ya. El becerim yok benim. Bak nasıl yapıyorlar bunu? Nasıl yapıyorlar oğlum şunu? Yapabilen varsa yorumlarda yapsın.
yaparsınız. Ben gündemi değiştiririm.
Baya dikkat çekici ama ha. İzlerken gözüm bulanıyor. Ananı eski TikTok. Bak işte bunları görünce 2020'ye ışınlanıyoruz.
Dalga geçti, yeşillere dönüştü.
Gitti değil mi oğlum? Arkasına bakmadan çek. S**tir olup gitti değil mi oğlum? Siktir olup gitti. Kandırma lan kendini. Sevmedi oğlum seni. Canın acıyor biliyorum. Şurası değil mi? Biliyorum oğlum. Biliyorum.
Biliyorum oğlum, biliyorum oğlum. Video bendim oğlum.
Göz altların mosmor oğlum, görüyorum. Aynanın karşısına geçip kendini acıyorsun değil mi? Ayakta duramıyorsun lan. Dizlerin çok acıyor oğlum biliyorum.
Bu eleman oturup kahve içsen ne gülersin ama. Bizim en normal iletişim. Kardeş sen hiç normal değilsin bak.
Bilal Emzi.
Duasında senden bahsetti. Ona bakayım, yeni bildirim sistemi mi gelmiş? Ama beddua. Oğlum bu adam niye her videoda çıkıyor? Bu adamın olayı ne onu da bilmiyoruz. Herkesi videoya alıyoruz. Bütün Türkiye yakında ben de gireceğim ama. Aşkım o kız benim kardeşim gibi ya.
Bugün az kalsın mutlu.
2021 mizah. Çok hata yaptım ama hiç kötü kombin yapmadım. Bence kombin 10 numara arkadaşlar. Bu ne, bugün hayırdır inşallah cücelerden gidiyoruz. Ne yazıyor? Kağıt toplayan çocuğu 200 TL uzattım, ben direnci değilim abi dedi. Kağıt toplamıyor musun deyince güldü aldı.
Yakışmadı Messi.
Benim sandalye gitgide alçalıyor arkadaşlar. Bozuldu galiba sandalye. Kaldırıp kaldırıp duruyorum.
Allah sizin belanızı versin kardeşim ya. Allah sizin belanızı versin kardeşim ya.
İşte gerçek aşk budur. Hani bunu nasıl ikna ettiniz amına? Hani bu ayakçı. Teyze niye böyle teyze? <laughs> Tamam bugün çıkarmayalım arkadaşlar. Ne var bunda, ailesiyle vakit geçirip alkol alıyor yani. Çok mu garip ama? Her şeyi garip garip bakmayın ya. Her şeyi garip gözle bakıyorlar ya. Ben mesela arada mizah storyleri atıyorum, ciddiye alıp şey yazıyorlar. Niye geçtin lan orada?
Benim kocam.
Yapay zeka desenize lütfen. Hayda. Bu ne oğlum, anlaşıp mı geldiniz?
Acısı ilk defa.
Yüzesim geldi bak.
Herkesi ciddiye almadığım doğru.
Bu ne lan?
Ben de sözün tesiri.
Dominic Bomenetto. Biliyorum utandınız. <laughs> Ne bu, cin düğünü mü? Bir şey diyeceğim, video niye shitpost gibi?
Arkadaşlar yeni 5 milyon çıkmış, yeni 5 milyon. Yeni 5 milyon lira, 5 milyon, 5 milyon.
5 milyon, 5 milyon. Bu arada doğuştan pasajcı diksiyon abi.
Elmanın kilosu 20 lira, elmanın kilosu 20 lira. Reşadiye 44 abim, buyurun Reşadiye.
Eski meskini size vermez.
Patates soğan, patates soğan. Bıktık lan sizden.
Yine söylüyorum. Gerekirse kuru ekmek soğanı yeriz.
Oğlum benim bir kuzenim var Mehmet Ali diye, aynı onun yürüyüşe benziyor. Bak bak şu an o yürüyüşü yapayım, benden de küçük alacaksınız.
Sana bu seneki hediyem bu olsun. Ömür boyu uzaktan bakacaksın bana.
Let's normalize woman and body hair.
Yemek yiyenlerden çok özür diliyorum arkadaşlar. Yemek yiyorsanız eğer çok özür diliyorum gerçekten. Permatik reklamı sandım, o yüzden izledim yani.
Ya Fenerbahçeli erkekler, ben sizden hoşlanmıyorum ki. Ben Galatasaraylı erkeklerden hoşlanıyorum. Galatasaraylı erkekler, ben sizden hoşlanıyorum.
İlk defa tuttum takımdan utandım.
Galatasaraylı erkekler duyun, sizden hoşlanıyorum. Fenerbahçe sizden hoşlanmıyorum ya.
Abla da taşak var. Evet kızlar, hangimiz daha tatlı? Kızlar izleyin, yorum yapın. Wow.
Sen herkesten tatlısın aklımda.
Masa. Of, bunu benim karşıma çıkarmayın lan. Tableti bana soğutan çocuk. Hayır Sıla, insanları bakışlarıyla etkileyemezsin. Arkadaşın haklı galiba.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? Efendim işitmedim.
İki orta bir sade.
Kuru fasulye.
Bu ne oğlum, içine yumurta mı koydunuz lan?
Semara.
Durun arkadaşlar, sonuna kadar gitmeyi deneyeceğim.
Hoş geldiniz.
Hazır mısınız?
Tadına bakıyoruz.
Hayır ya, gerçek olamaz abi. Ne oluyor oğlum?
Paşam merhabalar. Akşamleyin, yani daha doğrusu saat 6'da
<laughs> Samsung telefon sesi. Bu ne lan? Korkuyorum. Görkem Karaaslan 2018 korku video. Lan hepimiz mi aynı çocukluğu yaşamışız ya? Bu nedir ya? Kendinize iyi bakın, kanala abone olmayı unutma.